Asıl ben sınavdan geçiyorum diye düşünüyorum anne.
Gelmeye ne gerek vardı? Zahir sana moralimin bozuk olduğunu söyledi. Sen de bir bakayım diye mi düşündün? Eğer senin için önemli olsaydım benimle böyle ters düşmezdin. Bir annenin çocuğu üstünde hakkı yok mu?
Ama anneler çocuklarının mutlu olmasını ister.
Bir çocuk zaten annesi sayesinde mutlu olur Haris.
Ama aşkta durum öyle değil. Aşkta durum çok farklı.
Beni en çok üzen bu zaten. Ayşe'nin yanına gidip onu kimin böyle terbiye ettiğini sormayı düşündüm. Seni annenle babanın karşısına dikmeyi, ona kimin öğrettiğini merak ediyorum.
Anne lütfen. Ona hiçbir şey söylemeyeceksin. Saygı duymayabilirsin ama ona hakaret etmeye hakkın yok.
Eğer ona saygı duyulmayacağını kabul ediyorsan onu bu eve nasıl getireceksin?
Tamam, kabul. Evet, istediğini kabul ediyorum. Babamla konuşayım, Ferhan amcaya hayır desin.
Haris, sen ona aşık olduğunu sanıyorsun ama bu aşk değil. O kız senin beynini yıkamış. Çok değiştin. Sen bu değilsin.
Mutlu olman gerekir. İstediğini kabul etti.
Neden bilmem ama dediği şekilde davranamayacağını düşünüyorum.
Benim oğlum sözüne sadıktır. Söylediği şeyi mutlaka yapar.
Onun sözüne sadık olması asıl sorun da bu zaten. Sözüne sadık olan biri aşkından kolay kolay vazgeçmez.
Bir şey söylemek istiyorum.
Evet, söyle.
Ferhan amcayı arayıp haber vermelisin. Aslında bu zor görevi sana bırakmak istemezdim baba. O yüzden ben Ayşe'yi arayayım dedim. Ama sonra Ayşe'ye bir söz verdiğim aklıma geldi. Evlenmeden önce onu aramayacağım demiştim. Lütfen sen ara.
Bunu iyi düşün. Çünkü ben onları aradıktan sonra bu kararı değiştirme şansın olmayacak.
Evet, ben de bunun farkındayım.
Sana sebebini sorarlarsa onlara de ki, oğlum yurt dışına çıkıyor. Ne zaman döneceği belli değilmiş dersin.
Babanın yalan söyleme konusunda uzman olduğunu mu sanıyorsun sen?
Bu yalan değil baba. Planım gerçekten bu.
Sen yine mi yurt dışına çıkacaksın?
Burada kalırsam onu unutamam. Onu unutmak için zamana ihtiyacım var.
Ne kadar zaman?
Ben de bilmiyorum. Ben ilk defa sevdim. Haliyle ilk aşkı unutmak ne kadar sürer hiç bilemiyorum. Duydum ki ömür boyu unutulmuyormuş.
Görüyor musun? Kabul etmedik diye bizi cezalandırıyor.
Yeter artık. Yeter artık Dürdane. Yapma şunu lütfen. Her şey için onu suçlayamazsın. Senin yüzünden kendini cezalandırıyor.
Ben ona ceza vermek istemiyorum ki.
Eğer çekip giderse ömrünü onu mutlu görmeyi bekleyerek geçirirsin.
Neden her şeyi bu kadar uçlarda yaşıyorsun anlamıyorum.
Bunu anlamana gerek yok aslında.
Düne kadar Ayşe'den ayrılma fikrine bile karşıydın. Şimdi her şeyden vazgeçmeye hazırsın.
Sami, şu anda çok çaresizim.
Böyle düşünmen çok normal.
O öyle bir kız değil Sami. Bana duyduğu aşk uğruna benim ailemi ya da kendi ailesini çiğneyip geçemez. İstenmediğini bilmek onun kaldırabileceği şey değil.
Ama insan aşk için her şeyi yapar derler.
Aşık olan benim. O değil.
Emin misin?
Bana deliler gibi aşık olsa bile Ayşe ailesine karşı gelmeyi asla kabul etmez. Öyle biri değil.
Keşke ona da bir sorsaydın.
Hayır Sami. O benden güzel şeyler bekliyor. Beklentilerini boşa çıkarmak istemiyorum.
Ama kararını öğrenince yıkılmayacak mı? Sen onu unutamayacaksın Haris.
Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Tek bildiğim onu böyle kaybettikten sonra bir daha kimse beni yolumdan alıkoyamaz.
Evet dostum, neredesin sen? Kaybolduğunu sanıyordum. Oğlunun düğün hazırlıklarıyla meşgul olduğunu biliyorum ama ben senden daha meşgulüm doğrusu.
Ben de sizin eve gelmeyi düşünüyordum. Önemli bir şey konuşmamız gerek.
Tabii olur. Ne zaman istersen gelebilirsin. Düğün yemeği için konuşmamız gerekiyordu zaten. Ben rezervasyonu yaptırdım da.
Peki. Tamam, anladım.
Allah hafız.
Evet, Ferhan'ı aradım ama cesaret edemedim. Ona asıl haberi söyleyemedim.
Ama eğer geç kalırsak sonra söylemek daha zor olacak.
Adam çok mutlu. Hatta telefonda dedi ki düğün yemeği için hazırlık yapıyormuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.